Evet sevgili izleyiciler, Rad suresi 11. bölümüne devam ediyoruz. 27 ve 32. ayetlerin meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 27. ayet. İnkarcılar ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya diyorlar. De ki Allah dilediğini saptırır. Kendisine yöneleni de gerçeğe ulaştırır. 28. Bunlar iman edenler ve Allah'ı zikrederek gönülleri huzura kavuşanlardır. Bilesiniz ki gönüller ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. 29. İman edip iyi işler yapanlara ne mutlu. Varılacak güzel yurt onlar içindir. 30. İşte seni de kendilerinden önce nice benzerlerinin gelip geçtiği bir ümmete gönderdik ki sana vahyettiğimizi onlara okuyasın. Onlar ise Rahman'ı inkar ediyorlar. De ki benim Rabbim O'dur. Ondan başka Tanrı yoktur. Sadece O'na güvenip dayandım. Dönüş de yalnız O'nadır. 31. Eğer gelmesi sebebiyle dağların gürültüldüğü veya yerin parçalandığı yahut ölülerin konuşturulduğu bir Kur'an olsaydı yine inanmazlardı. Fakat bütün işler Allah'a aittir. Müminler bilmezler mi ki Allah dileseydi bütün insanları hidayete erdirirdi. Allah'ın vaadi gelinceye kadar inkar edenler yaptıklarından dolayı ya hep felakete yüz yüze olacaklar veya felaket onların yurtlarını çepeçevre kuşatacak. Allah vaadinden asla dönmez. 32. Andolsun senden önceki peygamberlerle de alay edildi. Ancak ben inkar edenleri bir süre serbest bıraktım. Sonra da onları yakaladım. Görülsün işte azabım nasılmış. Evet sevgili izleyiciler, azim olan Allah doğru söyledi. Evet sevgili izleyiciler, 11. bölümümüzü tamamladık. 12. bölümde okumuş olduğumuz ayetlerin tefsirleriyle buluşuncaya kadar hoşça kalın.